Tam dört sene önce P S M L E D ekranı göstermek istediğimiz sanatçılar ve onların eserlerinin ihtiyacı olan teknik altyapılara göre, e, güncelledik ve burayı canlı bir görsel işitsel performanslar sahnesine dönüştürebildik. Buradaki performansın bir tür, e, duyguya dönüştürücü görev görmesini çok istedim. Bu duyguyu da kolektif bir şekilde yaratabilmek ve L E D ekranın içinde bulunduğu o kocaman boşluğu ve fuayenin devasal alanını kullanabilmek üzerine düşünmeye başladım. Bir koroyla çalışma fikri çıktı. Çünkü gözlerimi kapadığım zaman zaten o L E D ekranı bir ışık hüzmesi olarak görüp kırk elli kişinin hep beraber chant ettiğini düşünüyordum. İşin biraz daha ses ve insan yönündeki performans kısmını oturtabildikten sonra görsel dünya üzerine düşünmeye başladık. Ve sürece kavramsal düşüncesi çok gelişmiş, aynı anda da görsel bir sanatçı olan Amir Ahmadoghlu girmiş bulundu bu şekilde. İlk anda hem projeyi çok sevdi, gitmek istediğimiz yönü çok iyi anladı. Ama onun ötesinde bunu gerçekten üç dört adım ileriye götürdü. O gerçekten şarkıların içindeki sözlerden, e, güneşi alaraktan güneşi geometrik bir form olarak L E D ekranın üzerine oturttu ve İstanbul'un gün batımı ve gün doğumlarını saatleriyle beraber fotoğraflarını çekerek o gün batımı ve gün doğumları içerisindeki renk geçişlerini kodladı. Ve bütün bu performansı aslında, e, gün doğumu ve batımı üzerine kurguladı. Tabii ki de bu seçtiğimiz iki şarkının düzenlemelerinin ve oradaki performans için nasıl bir hani duygu durum yaratması ya da climaxlerin yükselme ya da alçalma noktaları nerelerde olması gerekiyor gibi sorular ve çözümlememiz gereken aslında güzel problemler ortaya çıkmış oldu. Aklımda herhalde bilinçaltımda tek bir insan varmış bu projede beraber çalışmak isteyeceğimiz, o da Tolga Böyük. Kendisi çok yetenekli bir müzisyen. Her zaman çözüm odaklı, sabırlı. Her seferinde masadan ayrıldığınız zaman aslında size tam istediğiniz şeyi vermiş olan sayılı insanlardan gerçekten. Koro arayışına girdim ve P S M tarafından Başak Doğan'ı önerdiler bana. beş senedir, e, kendisi Chromas Choir yönetiyor. Performansın en önemli ögelerinden biri olan koro ve ses kısmını zaten Başak gibi biriyle işbirliği yapabiliyor olmak benim içimi çok rahatlattı ve çok heyecanlandırdı beni.
Ece Özalp kendi tasarımlarında yeni araçları ve teknolojiyi çok kullanan bir tasarımcı kendisi. Kendi koleksiyonlarında çok daha yeni, ilginç, genç, activewear dediğimiz kumaşları değişik şekillerde kullandığını gözlemlediğimiz için dahil etmek istedik. Çünkü koronun hep beraber e, bütünleyici bir görsellik ve onları aslında festival izleyicilerinden ayrıştırabilecek bir görüntüde olmalarını istedik. Ece de bunu çok daha urban, e, street style dediğimiz bir yere doğru çekti. Korodaki herkes o kadar güzel insanlardı ki çok pozitif bir şekilde, çok heyecanlı bir şekilde bizimle zamanlarını ayırdılar ve şu ana kadar yaşadığım en güzel ekip işi diyebilirim. Hem de hepimiz gerçekten doğru insanlarmışız. Projeye doğru yerlerde katkılar bulunarak, akaraktan güzel bir şey ortaya çıkardık diye düşünüyorum.